Çıkırt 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 çıkırt. Hepsini gezelim arkadaşlar. Hepsini açalım. LOL Surprise mutfak eşyaları. Hadi başlayalım. Gel bakalım, gel bakalım. Şunu şuradan şöyle tam orta yerinden açıyorum. Tam orta yerinden. Allah, fırladılar arkadaşlar ama şunlara bir bakar mısınız? Kaşık, çatal, bıçak. Ay, bıçağı da ters çeviriyordum. Şunların tatlılığına bir bakın arkadaşlarım. Ay, lollerimiz bunlarla yemek mi yiyecekmiş? Çok tatlı. Hemen köşeye koyuyorum. Bu arada köşede biriktireceğim. Hadi bakalım hangisi açacağım? Şu, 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 şu. Kesinlikle bu. Hadi gel bakalım, gel bakalım. İçinden ne güzel bir sürpriz daha çıkacaksın. Gel bakalım. <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar. Kimler sever jöleli dondurmaları? Hadi gelin bakalım, söyleyin bana. Arkadaşlar bu ne olabilir? Biri çilekli, biri de ne kivili olabilir. Ay, koyamıyorum. Bunları koyamadım. Neyse, bir tanesini göstereyim size şöyle. Çok güzel, kivili, leziz bir dondurma. Hemen onları da köşeye koyuyorum ama düzgün bir şekilde koyuyorum. Gel bakalım. Bunlar devrilmeye alışmışlar. Şimdi ne yapalım, devam edelim. Bu arada aldıklarımızı köşeye çevirelim ve burada ne geliyor? Hadi tam orta yerinden, tam orta yerinden kesiyorum. LOL bebek eşyalarını çok sevdiniz arkadaşlarım. Ben de sizlere LOL bebek mutfak eşyaları yaptım derken bir kahve içmez misiniz benimle? Çıkırt, afiyet olsun arkadaşlarım. Kahve de olur, süt de olur, başka ne olur? Çay olur, çay. Çayı sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Söylemiştiniz bana. Hemen bunu yerine koyuyorum. Şimdi devam etmek istiyorum. Şuradan alacağım, şuradan alacağım. Bu güzel paketten ne çıkacak acaba? Hadi gel bakalım, gel bana, gel bana. Hiç kesmekten korkmuyorum çünkü hepsi plastik. Arkadaşlar ne bu? Tava mı çıktı? Evet. Bunda ne yapılabilir? Çorba ısıtılabilir, yumurta yapılabilir. Çok güzel. Ne kahvaltılık, bütün hepsi kahvaltılık. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Şunu, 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 şunu açacağım. Gel, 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 gel. Çok merak ediyorum ne var içinde. Bakalım arkadaşlarım, süt geliyor. İnek resmi var üstünde. Çok tatlı. Şöyle yapabilir miyiz? Hadi gelin arkadaşlar. Demin ne dedik? Çay dedik, süt dedik. Hadi bakalım, afiyet olsun. Sütümüzü de buraya koyalım. Şimdi gelsin yeni bir paket gelsin istiyorum. Şu, şu, şu. Şunu seçtim arkadaşlar. Böyle tam bir ballı bollu gözüktü elime. Gel bakalım ne geliyorsun? Gel bakalım. <gasps> Arkadaşlar bakın ne geldi? Pizza. Pizza sever misiniz arkadaşlarım? Ben bayılırım. Hem de annemin yaptığı pizzalara bayılırım. Gerçekten çok lezzetli yapar. Sizlerin anneleriniz güzel yemekler yapıyor mu arkadaşlar? Bana aşağıda yorumlarda sohbet edebilirsiniz. Ben çok seviyorum yorumlarınızı. Cevaplamayı da çok seviyorum derken sürahi çıktı arkadaşlar. Bu ne olabilir? Su sürahisi olabilir, kahve sürahisi olabilir. Harika bir şey. Gerçekten loller harika bir kahvaltı resmen masası oldu burası. Gel bakalım şimdi ne geliyor? Kahvaltılıklar devam mı ediyor bakalım. Aa, Arkadaşlarım, havuz kenarında bir içeceğe ne dersiniz? Harika. Pipeti de var arkadaşlar. Çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Harika. Rengine bayıldım. Ben rengine bayıldım. Hemen onu da köşeye bırakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada kabarık kabarık bir paket var. Onu açmadan yapamayacağım çünkü gözüme çarpıyor. Gelsin bakalım, gelsin bakalım ne geldi? Bakar mısınız? Kek geldi arkadaşlar. Keke de bayılırım. Özellikle limonlu kek. Bunun da sarı oluşu bana limonlu keki anımsattı. Gerçekten leziz bir kek. Oo, kahvaltı için de çok güzel olur. Bu paketi de atalım, bu paketi de atalım. <gasps> Burada ne var acaba? Gel bakalım, gel bakalım. Ne geliyorsun arkadaşlarım? Aa, arkadaşlar bu bir bardak da olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? Çiçeklik olabilir. Evet, çiçeklik. İçine çiçekler koyarsak çok tatlı olur arkadaşlar. Bunu da hemen köşeye bırakıyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hepsini fırlattım. Gel, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Çok merak ediyorum içinden. Bakın şimdi ne geldi? Arkadaşlar, LOL'lerin petsleri var ya, onlar yemek yesin diye hem mamalık hem suluk olabilir mi? Çok tatlı bu kalp arkadaşlar. Bunun da yanında bir fiyonk var, görüyor musunuz? Çok şekerler. Gerçekten hem kahvaltılık ürünler yani yemek eşyaları çıktı, hem de hayvanlar için, petsleri için çıktı. Tam süperler. Şimdi şuradan bir paket elime aldım. Gel gel gel. Şimdi bir dakika arkadaşlarım. Heyecanımızı birazcık sindirmek istiyorum. Şöyle artık biraz wow. Wow, bu tabaklar ne? Hele şunun desenine bir bakar mısınız arkadaşlar? Ortasında çiçekler var. Çok tatlı. Bunlarla kahvaltı yapmak, yemek yemek gerçekten keyifli olsa gerek. İki tabağımızı da köşeye koyalım. Şuraya bir bakar mısınız? Harika oldu. Orada resmen bir masa kurulabilir arkadaşlar. Bir paket şurada. Paketlerimiz daha ballı bollu paketler var. Devam etmek istiyorum. Bakalım yeni paketten ne çıkıyor? Kesiyorum ve arkadaşlar böyle bir kase çıkıyor. Çok hoş. Böyle arkası desenli. Buraya neler konabilir? Bir düşünelim. Neler olabilir? Bana aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bunun içine neler konur? Bence ne olabilir arkadaşlar? Arkadaşlar şey olabilir. Kurabiye olabilir. Evet. Kurabiyenin adı aklıma gelmedi bir dakika. Ne olabilir dedik ve çıkana bakar mısınız? Şunların tatlılığına bakın. Simit, yani İzmir'de aslında buna gevrek deniyor arkadaşlar ama ben İstanbullu olduğum için simit diyorum. Burada da bir adet ekmek var. Ben hamur işini çok seviyorum arkadaşlar ve şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın buraya koyacağım arkadaşlar. Evet, tam yere. Şurada bakın, güzel oldu mu? Bence çok tatlı oldu. Başka bir şey çıkarsa içine koyarız arkadaşlarım. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar paketimi tam atacakken şöyle kontrol ettim ve domates, biber, patlıcan. Kırmızı bir patlıcan çıktı. Patlıcan aslında kırmızı olur mu arkadaşlar? Olmaz. Mor olur ama bu kırmızı çıktı. Belki de patlıcan değildir. Ben patlıcan <laughs> sanıyorumdur. Gerçekten şu an kararsızım arkadaşlar. Patlıcanımızı da hemen şöyle yerleştiriyorum. Evet, buradan Barış Manço'yu da anıyoruz arkadaşlarım. Hadi bakalım, gel bakalım. Gel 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 gel. Ve geldi ve geldi. Ne geldi?
Dondurma mı bu, tatlı mı arkadaşlarım? Çok tatlı, şuna bir bakın. Çok beğendim bunu da. Hemen yerini alabilir. Kahvaltılıklardan biraz sanki çıktık arkadaşlar. Böyle tatlılar, matlar, patlıcanlar çıkınca. Evet, şimdi ne geliyor Dila abla derseniz ben de bilmiyorum arkadaşlarım. Hemen kesiyorum, açıyorum, sizlerle paylaşıyorum ve bir dakika, bir dakika, burası ballı bollu bir şey geldi. Arkadaşlar 3 tane. 3 tane bardak geldi. Şunlara bir bakar mısınız? Çok tatlı bardaklar. Ne var? Bir şey koyabilir miyiz? Şuradan sürahinin içinden buraya böyle luk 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 bir şey konabilir değil mi? Evet. Hemen bardaklarımızı da köşeye koyduk. Şimdi son paketlere geldik arkadaşlar. Şimdi bunlar bu kesinlikle bunu açacağım. Bu üç kalsın çünkü burada böyle farklı renkler olmasınlar. Şimdi bunu da gelsin açayım. Ne geliyor? Aa arkadaşlar bir dakika. Ekmeklik geldi. Ekmeği o zaman hemen buradan alabiliriz. Her yeri dağıtıyorum ama. Evet, ekmek bunun içinde çok daha şık oldu arkadaşlarım. Lollerimiz güzel bir kahvaltıyı hak etmişler arkadaşlar. Şimdi son paketlere geçebiliriz. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım derken bir adet tava. Yumurta güzel olur mu burada? Yumurtayı kimler seviyor? Bu güzel bir yumurta şey olabilir, tavası olabilir arkadaşlar. Gerçekten bunda güzel bir yumurta, hatta böyle patlıcanı da burada böyle közlenebilir. Evet, bu şekilde böyle kızartılabilir. Bunu da hemen yerine koydum. Son iki paket. Evet arkadaşlar, bakalım ne çıkıyor. Şimdi şuradan da şuradan şuradan açtım. Bu ne? Bu ne? Bu pembe şey ne böyle? Nasıl tatlı ya? Bunların rengine, özellikle şu ikisinin rengine bayıldım arkadaşlar. Böyle morları, pembeleri çok seviyorum. Bu eşyaları da çok yakıştırıyorum. Böyle bu da şey, ne adını hatırlayamadım bunun ya. Gerçekten bu neydi? Hiç hatırlamadım bunun adını. <laughs> Yani biliyorum ama şu an hatırlamıyorum. O yüzden koyuyorum arkadaşlar. Son paketimize geçebiliriz. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Son paketine geliyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Arkadaşlarım, kolaları da geldi arkadaşlarım. Evet, afiyetle kolalarını da içebilirler. Hatta şöyle yapabilirler, bardağa luk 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 koyup güzelce bardakta içebilirler arkadaşlarım. Paketlerimiz bitti ama bir de pakete sığmayanlar var arkadaşlarım. Gelsin bakalım. İşte burada çok güzel bir kahve makinesi. Fincanları var da makinesi olmaz mı arkadaşlar? Derecesi bile var. Biraz ters yapıştırılmış gerçi ama bence çok güzel. Şöyle kahve makinesini koyup fincanlardan kahvenizi nasıl alırsınız efendim demek için birebir. Şimdi de ne geliyor biliyor musunuz? İşte burada tencere arkadaşlar. Bunlar pakete sığmadı çünkü kocamanlar. Aslında o kadar kocaman değiller. Baksanıza parmağım kadarlar ama paketler için büyükler. Güzel bir tencereyi de köşeye koyuyorum. Hemen tavanın yanına. Şimdi bunlar ne biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Belki arkadaşlarım çatal, bıçak, kaşıklık olabilir ya da çiçeklik olabilir arkadaşlar. Evet, onları da şöyle masamızın, bu arada masa kurdum farkındaysanız. Masamızın yanlarına koydum.
Bir de burada kola var arkadaşlar. Kolayı koymadım çünkü bu kolayı görmüştünüz. Evet, diğerlerini de görmüştünüz ama bunu koymak istemedim. Burada açma halkası var. Çok tatlı bir kola masamızda yerini alıyor. Ve de en sevdiklerimden yine kocaman bir meyve tabağı arkadaşlar. Meyveyi seviyor musunuz bilmiyorum ama meyve çok sağlıklı ve yememiz gerekiyor kesinlikle. Onu da masamıza koymak istiyorum derken dolu dolu, her yer dolu. Çünkü gerçekten çok kalabalık bir masamız var arkadaşlar. Masa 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 demişken benim birazcık karnım acıktı açıkçası. Peki arkadaşlar, size bir soru sorabilir miyim? Hadi aşağıda yorumlara bana en sevdiğiniz yemeği yazar mısınız? Benim en sevdiğim yemek sizler biliyorsunuz aslında mantı ve lahmacun. Evet arkadaşlar, kesinlikle mantı ve lahmacuna hayır diyemiyorum. Bakalım lol bebeklerimiz ne sevecek? Simit mi, ekmek mi, patlıcan mı, süt mü, meyve tabağı mı, jöleli yiyecekler mi? Hangisi hoşlarına gidecek? Ama ben hepsini koydum. Afiyet olsun.